Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün 24 Ağustos ve bugün Ukrayna'nın bağımsızlık günü. O nedenle ben her şeyden önce Ukraynalı dostlarımızın bağımsızlık gününü kutluyorum. 24 Ağustos 1991 tarihinde Ukrayna Parlamentosu Ukrayna'nın bağımsızlığını ilan eden bir kararı kabul etmişti. Daha sonra da 1 Aralık 1991'de düzenlenen bağımsızlık referandumunda da katılanların büyük çoğunluğunun bağımsızlık yönünde oy kullanması sonucunda Ukrayna bağımsız bir devlet haline gelmişti. Ve bugün 24 Ağustos değerli izleyenler, 24 Ağustos'un bir diğer özelliği daha var. Bugün savaşın 6 ayı geride kaldı. 24 Şubat'ta Rusya Ukrayna'ya taarruza başlamıştı ve aradan tamı tamına 6 ay geçti. Savaşın hiç bu kadar uzun süreceği tabii yani pek az kişinin aklına gelirdi ve savaş daha ne zaman bitecek o da belli değil. Ve bugünlerde biliyorsunuz Türkiye'nin sürekli Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın bitmesine yönelik arabuluculuk girişimleri oluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen hafta Ukrayna'nın Lviv kentine geldiği zaman Zelenski ile görüşmesi sırasında da yine Türkiye'nin bu savaşın bitmesinden yana olduğunu söylemişti ve Türkiye'nin arabuluculuk yapabileceğini söylemişti. Zelenski o zaman buna çok net bir yanıt vermemişti. Ve daha sonra Erdoğan Lviv ziyaretinden sonra da yine bu arabuluculuk teklifini yineledi. Fakat Ukrayna buna olumsuz yaklaşıyor. Şöyle söyleyelim, Türkiye hep savaşın başından beri arabuluculuk teklifini dile getiriyor. Fakat savaşın ilk zamanlarında, ilk aylarında bu konuda yani müzakere sürecine olumsuz yaklaşanlar Ruslardı. Çünkü Rusya o zaman kendisine her şeyden üstün görüyordu. Nasıl olsa diyordu biz kısa sürede Kiev'i alırız, Ukrayna'yı yeneriz diye bakıyorlardı olaya. O nedenle Türkiye'nin arabuluculuk girişimine o dönemde olumsuz yanıt veren Rusya'ydı. Şimdi ise Ukrayna buna olumsuz yaklaşıyor ve önceki akşam Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi danışmanı Mihailo Podolyak bununla ilgili bir açıklama yaptı. Katıldığı bir televizyon programında kendisine Erdoğan'ın bu konudaki yaklaşımı soruldu. Ukrayna'nın bu arabuluculuk girişimine nasıl yaklaştığı soruldu. Mihailo Podolyak şunu söyledi, diplomatik bir ifadeyle. Erdoğan dedi son derece akıllı biri ve Türkiye'nin de bir taraftan önümüzdeki yıl Türkiye'de seçimler var. Hem seçimleri kazanmak istiyor. Diğer taraftan Türkiye'nin ekonomisini kurtarmak, toparlamak istiyor. Öbür taraftan da kendisini sadece böyle bir bölgesel lider değil, bütün dünyanın hesaba kattığı bir lider haline getirmek istiyor dedi. Yani Mihailo Podolyak kibarca aslında Türkiye ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu kendi çıkarları için yapıyor demek istedi. Ve bu arada Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi danışmanının biraz diplomatik ifadeyle söylediği bu sözleri Ukraynalı uzmanlar, Ukraynalı yorumcular televizyon kanallarında ve gazetelerde çok daha açık biçimde dile getiriyorlar. Yani diyorlar ki birincisi Türkiye son derece pragmatik, Türkiye sürekli kendi çıkarını düşünen bir ülke diyorlar. Son zamanlarda bu epey sıklaşmaya başladı. Özellikle Erdoğan'ın Soçi ziyaretinden sonra Ukrayna'da, Ukrayna medyasında bu tarz yaklaşımlar dile gelmeye başladı.
Türkiye diyorlar son derece pragmatik, sürekli kendi çıkarlarını düşünüyor. Tabii bunu söyleyenleri şunu sormak lazım. Amerika kendi çıkarlarını düşünmüyor mu? İngiltere kendi çıkarlarını düşünmüyor mu? Yani İngiltere sizin babanızın hayrına mı yapıyor bütün bunları? O tabii apayrı bir soru. Öbür taraftan da yine Ukrayna basınında ve Ukraynalı yorumcuların böyle söylediği bir olay, sürekli Türkiye ya da işte Erdoğan bunu kendi siyasi çıkarları için yapıyor şeklinde değerlendirmeler son zamanlarda Ukrayna medyasında yoğunlaşmaya başladı. Fakat bu sefer artık sıradan bir gazetecinin veya yorumcunun değil, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi danışmanının sözlerine denk geldik. Daha diplomatik ifadelerle olsa bile. Öbür taraftan değerli izleyenler, mesela Erdoğan'ın geçen haftaki Lviv ziyaretinden sonra yine bir Ukraynalı yorumcu katıldığı bir televizyon programında şunu söylemişti. Biraz böyle diplomatik bir ifadeyle, bir taraftan Türk-Ukrayna ikili ilişkilerine baktığımız zaman Türkiye bizim stratejik ortağımızdır. Fakat diğer taraftan Türkiye'nin de kendi çıkarlarının peşinde olduğunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor diye biraz daha diplomatik şekilde söylemişti. Bazı yorumcularsa daha sert ifadelerle konuşuyor. Şunu söyleyelim. Birincisi, şu anda Ukrayna savaşın başlarında Ukrayna çok dezavantajlı durumdaydı. Her an başkent Kiev düştü düşecek gözüyle bakılıyordu. O dönemde Ukrayna müzakereleri istiyordu ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski diyordu ki her ne olursa olsun biz savaşı bitirmek için Rusya ile müzakereye mecburuz diyordu. Daha Nisan ayının ilk günlerinde Zelenski bunu söylüyordu. Fakat hem Ukrayna şu anda biraz daha bazı yerlerde avantajlı duruma geçti. Amerika'dan aldığı füzelerle Rusların işgal ettiği toprakları uzaktan vurmaya başladı. Kırım'da arka arkaya patlamalar meydana gelmeye başladı. Rusya'nın 2014 yılında kolayca işgal ediverdiği Kırım ilk defa böyle çatışma bölgesi haline geldi. Öbür taraftan da İngiltere ile Amerika bu konuda Ukrayna'yı kendi başına bırakmıyorlar. Sürekli Ukrayna'ya telkinde bulunuyorlar. Aman sakın ha savaşı bitirme diye. Çünkü İngiltere ve Amerika bunu Rusya'yı yıpratma savaşı olarak görüyor. Rusya burada bütün gücünü tüketsin istiyorlar. O nedenle de Rusya ile Ukrayna arasında hemen bir barışın imzalanması İngiltere ile Amerika'nın da hiç istemediği bir durum. O nedenle bu şekilde Türkiye'nin arabuluculuk girişimi şu anda Batı dünyasından, özellikle daha doğrusu İngiltere'den çok olumsuz şekilde bir karşılık görüyor. O nedenle şu anda bu Türkiye'nin arabuluculuk girişimi bu günler için biraz zormuş gibi görünüyor. Fakat tabii savaş devam ediyor. Yarın öbür gün ne olacağı bilinmez. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda Türkiye'nin arabuluculuk girişimine taraflardan daha olumlu bir yanıt gelebilir. Savaşın tabii nasıl seyredeceği pek çok etkene bağlı. Bunları da yine önümüzdeki programlarda değerlendirmeye devam edeceğiz. Sizler benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.